İyi günler değerli insanlar. Tarih altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar, on dört otuz. Şu an doların satış fiyatı otuz dört T L yirmi altı kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz yedi T L altmış iki kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin dokuz yüz yirmi üç T L on sekiz kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk beş T L iki kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz beş T L kırk yedi kuruş. Platinin satış fiyatı bin doksan altı T L doksan üç kuruş. Çeyrek altın, dört bin dokuz yüz elli yedi T L bir kuruş. Yarım altın, dokuz bin dokuz yüz on dört T L bir kuruş. Tam altının fiyatı on dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz T L iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yirmi bin yüz doksan altı T L yirmi üç kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bin yüz yirmi altı virgül yetmiş sekiz. BIST yüzün fiyatı dokuz bin yüz dokuz virgül otuz dört. BIST Sinay, on iki bin yüz elli beş virgül seksen sekiz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon yüz otuz altı bin sekiz yüz yetmiş T L. Ethereum'un fiyatı seksen üç bin beş yüz on sekiz T L. Avax'ın fiyatı dokuz yüz T L doksan yedi kuruş. Tether'ın fiyatı otuz dört T L kırk beş kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz dört T L otuz dört kuruş. Ripple'ın fiyatı on sekiz T L yirmi altı kuruş. Cardano'nun fiyatı on iki T L üç kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı doksan iki bin dört yüz doksan sekiz T L. Maker'ın fiyatı elli bin iki yüz yetmiş T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. otuz üç virgül altmış iki artışla C V C T R Y sekiz T L yirmi sekiz kuruş, otuz bir virgül on sekiz artışla A T M T R Y yetmiş altı T L yirmi kuruş, on bir virgül iki artışla A S R T R Y yetmiş üç T L yirmi sekiz kuruş sekiz virgül sıfır artışla Juntri elli altı T L kırk sekiz kuruş altı virgül doksan dokuz artışla Audiotri dört T L otuz altı kuruş altı virgül sıfır dört artışla P S G T R Y yetmiş yedi virgül doksan dört T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Muş yirmi iki virgül sıfır iki, Batman otuz virgül seksen dokuz, Tekirdağ yirmi yedi virgül altmış dört, Samsun yirmi yedi virgül yetmiş altı, Yozgat yirmi altı virgül seksen yedi, Ağrı yirmi iki virgül sıfır yedi, Gümüşhane yirmi virgül doksan dört, Amasya otuz virgül kırk üç, Karaman yirmi dört virgül otuz iki, Antalya yirmi yedi virgül yirmi yedi, Trabzon yirmi bir virgül sıfır beş, Bilecik yirmi beş virgül doksan üç, Rize yirmi virgül yirmi yedi, İ yumuşak G D I R yirmi üç virgül elli beş, Giresun on altı virgül on dört, Muğla yirmi iki virgül yirmi altı, Siirt yirmi dokuz virgül sıfır sekiz, Kilis otuz virgül on üç, Afyonkarahisar yirmi yedi virgül kırk iki, İstanbul yirmi üç virgül altmış iki, Adıyaman otuz virgül on altı, İstanbul Pazartesi açık yirmi iki virgül dokuz, Salı açık yirmi üç virgül yetmiş altı, Çarşamba açık yirmi üç virgül sıfır, Hakkari Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi bir virgül doksan dokuz, Salı açık yirmi bir virgül elli iki, Çarşamba açık yirmi iki virgül on iki, Hatay Pazartesi açık yirmi iki virgül doksan üç, Salı açık yirmi bir virgül seksen beş, Çarşamba açık yirmi üç virgül on iki, Nevşehir Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül yetmiş üç, Salı açık yirmi iki virgül doksan dokuz, Çarşamba açık yirmi dört virgül sıfır sekiz, Karabük Pazartesi hafif yağmur yirmi dört virgül kırk sekiz, Salı açık yirmi iki virgül seksen bir, Çarşamba az bulutlu yirmi beş virgül elli iki, Denizli Pazartesi az bulutlu yirmi yedi virgül altmış dokuz, Salı açık yirmi yedi virgül on bir, Çarşamba açık yirmi dokuz virgül dört, Kahramanmaraş Pazartesi açık yirmi üç virgül otuz yedi, Salı açık yirmi üç virgül otuz dokuz, Çarşamba açık yirmi dört virgül sıfır, Ardahan Pazartesi açık on dokuz virgül doksan beş, Salı parçalı az bulutlu on sekiz virgül altmış bir, Çarşamba açık on yedi virgül otuz üç, Mersin Pazartesi açık yirmi sekiz virgül doksan bir, Salı açık yirmi sekiz virgül kırk üç, Çarşamba açık yirmi sekiz virgül elli yedi, Bilecik Pazartesi açık yirmi bir virgül elli beş, Salı açık yirmi virgül sıfır yedi, Çarşamba açık yirmi beş virgül altmış dört, Tunceli Pazartesi açık yirmi beş virgül doksan dokuz, Salı az bulutlu yirmi altı virgül doksan sekiz, Çarşamba açık yirmi altı virgül elli beş, Çankırı Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi bir virgül kırk dokuz, Salı açık on sekiz virgül sıfır altı, Çarşamba parçalı az bulutlu on dokuz virgül yetmiş dört, Manisa Pazartesi açık yirmi dört virgül seksen altı, Salı açık yirmi beş virgül iki, Çarşamba az bulutlu yirmi beş virgül altmış dokuz, Edirne Pazartesi açık yirmi üç virgül sıfır altı, Salı açık yirmi üç virgül sıfır yedi, Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi üç virgül altı, Yalova Pazartesi açık yirmi üç virgül sıfır üç, Salı açık yirmi iki virgül elli dört, Çarşamba açık yirmi iki virgül yirmi beş, Erzincan Pazartesi açık yirmi dört virgül bir, Salı parçalı az bulutlu yirmi dört virgül elli iki, Çarşamba açık yirmi üç virgül on sekiz, İzmir Pazartesi açık yirmi sekiz virgül üç, Salı açık yirmi sekiz virgül otuz yedi, Çarşamba açık yirmi yedi virgül seksen beş, Kastamonu Pazartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül yetmiş iki, Salı açık on dokuz virgül otuz beş, Çarşamba parçalı bulutlu yirmi iki virgül yirmi beş, Kocaeli Pazartesi açık yirmi iki virgül yetmiş yedi, Salı açık yirmi iki virgül yirmi beş, Çarşamba açık yirmi beş virgül yetmiş altı. Zonguldak pazartesi hafif yağmur yirmi bir virgül elli beş. Salı açık yirmi bir virgül on dört. Çarşamba açık yirmi altı virgül kırk iki. Ankara pazartesi az bulutlu yirmi dört virgül iki. Salı açık yirmi iki virgül elli sekiz. Çarşamba açık yirmi dört virgül sekiz. Dünya saatlerine baktığımızda, U S, Mountain altı Ekim iki bin yirmi dört beş elli iki. Amerika, Indiana, Marengo altı Ekim iki bin yirmi dört yedi elli iki. Amerika, North alt çizgi Dakota, New alt çizgi Salem altı Ekim iki bin yirmi dört altı elli iki. Pasifik, Pompei altı Ekim iki bin yirmi dört yirmi iki elli iki. Afrika, Bangui altı Ekim iki bin yirmi dört on iki elli iki. Afrika, Libreville altı Ekim iki bin yirmi dört on iki elli iki. Kanada, Newfoundland altı Ekim iki bin yirmi dört dokuz yirmi iki. Asya, O M S K altı Ekim iki bin yirmi dört on yedi elli iki. Asya, Atyrau altı Ekim iki bin yirmi dört on altı elli iki. Amerika, Lima altı Ekim iki bin yirmi dört altı elli iki. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk iki nokta altı beş, motorin kırk iki nokta beş dokuz, gaz otuz üç nokta dokuz bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu duygusal derinliklere inme isteğiniz artabilir. Ancak bu durum, yanlış anlamalara yol açabilir. Sizin kaçmaya ya da kendi özelinizde bir şey yapmaya çalıştığınızı düşünmelerini önlemek için açık konuşmalısınız. Kırmadan ama bazı yolları da ayırarak konuşmak, ortaklıklar konusunda daha yapıcı bir diyalog kurmanızı sağlayabilir. Aslan burcu sizi neyin tetiklediğini ve neyin olumsuz hissettirdiğinizi iyi anlamalısınız. Konuşmadıkça büyüyen bir sıkıntının ortasında kalmak yerine açık olmayı, çözüm bulmayı seçmelisiniz. Dostlarınızdan bu konuda öneriler alabilirsiniz. Sandığınız gibi olsa bile haklılığınızı korumanız önemlidir. Balık burcu başkalarının duygularına duyarlı kalmaya özen gösterin. Fakat kendi ihtiyaçlarınızı da unutmayın. İletişimde esneklik, çatışmaları önlemenize yardımcı olacaktır. Çekincelerinizi paylaşamadığınız bir ortam zaten ait olabildiğiniz bir ortam değildir. Şartları neden zorlamamanız gerektiğini bu aşamada daha iyi anlayabilirsiniz. Başak Burcu yeni hafta öncesinde planlarınızın karışmaması için takviminizden önce zihninizi düzenlemelisiniz. Bu sakinlik, sorunlar karşısında daha esnek olmanıza yardımcı olabilir. Yapıcı yönünüzü ortaya çıkardığınızda insanların size ulaşması, size bir şeyler söylemesi de kolaylaşacaktır. Balık burcu günlük burç yorumları yolunuzda ilerlemeniz ilk başta düşündüğünüzden daha zor bir hal alıyor. Biri sizi planınızdan vazgeçirmeye hatta engellemeye çalışıyor olabilir. Pes etmeyin, bunu bir meydan okuma ve irade sınavı olarak görün. Ya planlarınızı savunarak ileri doğru bastırın ya da fikirlerinizi mevcut koşullara uyarlayın. Hangisini seçerseniz seçin. Hedefinizin gerçekçi olup olmadığı ve sonuna dek ilerlemenize değip değmeyeceği açığa çıkacak. Kova burcu hassasiyetlerinizin yoğun olduğu bir gündesiniz. Duygusal olarak zorluk yaşadığınız ama çözmeye yaklaştığınız konuların yaşantınızı zorlaştırmaması için bazı kararlar almanız gerekebilir. İş ve özel hayatı birbirinden ayırmaya çalışın. Sağlık sorunlarınızı dış faktörlerden önce kendi davranışlarınıza göre değerlendirmenizde fayda var. Kova burcu günlük burç yorumları her şeyin ne kadar kolaylaştığını hayretle izliyorsunuz. Bu umut dolu fırsattan istifa ederek birçok sorununuzu ele alabilir veya tamamen çözebilir. Böylece ileride işlerin güçleşeceği stresli günlere hazırlıklı olabilirsiniz. Çevrenizdekilerin desteğine de güvenebilirsiniz. Ancak karşılığını hemen anında vermeniz gerekebilir. Yine de, bu sayede onlardan gelecekte de yardım isteyebileceksiniz. Oğlak burcu ailevi konularda gereksiz gerginlikler ortaya çıkabilir. Özellikle ikili ilişkiler, evlilik gibi gündemler herkesin fikir sahibi olmasından dolayı karışabilir. Söz konusu kişilerin ne istediği, neye ihtiyaç duyduğuna yönelik çıkışlar yapmanız gerekebilir. Eğer bu kişi sizseniz duygularınızın arkasında durmanız gereken bir gündesiniz. Oğlak burcu günlük burç yorumları kader sizi yine dolambaçlı yollara attı ve planladığınızdan çok daha farklı bir durumun içinde buldunuz kendinizi. Üzülmeyin. Her şey her zaman sizin planladığınız gibi gidecek olsa, hayatın beklenmedik sevinçlerini yaşayamazdınız. Strese girmeyin. Bilakis yaşamın gizli güzelliklerini yakalayabilmek için gözlerinizi dört açın. Terazi burcu kendinizi ötelemekten vazgeçmelisiniz. İstediğiniz gibi olmuyor ya da beklediğiniz karşılığı bulamayacaksınız diye her seferinde kaçak oynamak size zaman ve insan kaybettirir. Derin bir nefes alın. Ailenizin görüşlerini alın ve önem verdiğiniz konularda duyarsız olmadığınızı gösterin. Yay burcu farklı görüşler arasında kalabilirsiniz. Duygularınızı başkalarına iletmekte zorlanırsanız, onların sizi konuşturmasına ya da sizi yönlendirmesine müsaade edebilirsiniz. Gündeminizin değişmesine, uğraşlarınızın çeşitlenmesine olanak tanıdığınızda aslında tüm zorlukların aynı yere odaklanmaktan kaynaklandığını anlayabilirsiniz. Yay burcu günlük burç yorumları karşılaştığınız herkes size son derece sıcak ve olumlu yaklaşacak. Size verilen bu sevgiye siz de aynı ölçüde karşılık vermeye özen gösterirsiniz. Hayat boyu sürecek arkadaşlıkların temelini atmış olacaksınız. Hatta belki de meşhur hayat arkadaşınızla tanışabileceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.